Türkiye savaş doktrinini kökten değiştirecek bir hamle yaptı. İlk kez kamuoyuna gösterildi. Görüntülerdeki bu sarsıcı patlama artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının kanıtı. Dünyanın konuştuğu, NATO'nun dahi kıyasladığı bu bomba GAZAP. Türkiye yerli ve milli savunma sanayinde sınırları zorluyor. Ve şimdi karşınızda Cumhuriyet tarihinin en yıkıcı, en etkileyici, en ölümcül silahı. Bu sadece bir bomba değil, bir mesaj. Düşmanlara korku, millete güven veren bir teknoloji harikası. Dakikalar içinde sahadaki tüm dengeleri değiştirecek bu güç ilk kez gözler önüne seriliyor. Türkiye'nin şimdiye kadar ürettiği en yüksek tahrip gücüne sahip konvansiyonel uçak bombası Gazap'ın test görüntüleri paylaşıldı. Hedefi tam isabetle vuran GAZAP, Türk savunma sanayisinin geldiği noktayı bir kez daha gözler önüne serdi. on yedinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İ D E F iki bin yirmi beşte Türkiye bir sürprizle sahneye çıktı. Tanıtımı yapılan GAZAP isimli yeni nesil uçak bombası sadece teknik özellikleriyle değil, patlama anında ortaya çıkan görüntüleriyle dehşet saçtı. GAZAP tam iki bin librelik, yaklaşık dokuz yüz yetmiş kilogram yüksek tahrip gücüne sahip bir uçak bombası olarak tanıtıldı. İçeriğinde bulunan on bin özel parçacık patlama anında on bin farklı ölümcül parçaya dönüşüyor. Bu da bombanın etki alanını klasik mühimmatlara göre olağanüstü derecede arttırıyor. Bombanın patlama etkisiyle birlikte çevreye yayılan bu parçacıklar metrekare başına yaklaşık on nokta altı parçacığın düşmesine yol açıyor. Bu oran sahadaki canlı hedeflerin etkisiz hale getirilmesinde büyük bir tehdit oluşturuyor. GAZAP standart Amerikan yapımı M K seksen dört bombasının yaklaşık üç katı güç sunarak sınıfında rakipsiz olduğunu ortaya koyuyor. Gazap'ın referans alındığı A B D yapımı M K seksen dört bombası uzun yıllardır NATO ve Batılı ordular tarafından kullanılıyor. Ancak GAZAP parçacık sayısı, patlama gücü ve etki alanı açısından M K seksen dördü neredeyse üçe katlıyor. Bu görüntüler sadece bir silahın değil, bir milletin kararlılığının, azminin ve bağımsızlık tutkusunun sembolüdür. GAZAP, Türk mühendisliğinin geldiği noktayı savunma sanayimizin artık sadece takip eden değil, yön veren bir güç olduğunu gösteriyor. Yerli ve milli teknolojilerle inşa edilen bu üstün kapasite, Türkiye'nin sadece bugünü değil, yarınını da koruma altına alıyor. Artık Türkiye kendi oyununu kuruyor ve dünya bu gücü dikkatle izliyor.